Evet, e, birinci kattan ikinci kata çıkışı yaptık. E, şimdi hazırlandım ve ikinci katta ejderaltı odası var. Büyük bir oda. E, bu odaya gidişi göstereceğim. Şimdi önümde bir not var. Bu nottan size tarif edeceğim. Aynı şekilde beni e, videodan değil de oyunun içinden de sesimle e, yani videoyu alta alarak oyundan da beni e, sesimi dinleyerek de siz de kendinize gidebilirsiniz. Benim hızım biraz yüksek. E, siz artık onu videonun hızını ayarlayarak beni de ya da videoyu durdurarak gidebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Mecburi bir sol var burada. Mecburi soldan sola döndüm. Birinci sola gireceğim. İkinci değil, birinci sola gireceğim. Sonra tekrar mecburi sol. Buradan mecburi bir sol var. Sonra mecburi sağ. Mecburen sağa giriyoruz. Sonra birinci sola giriyoruz. Direkt önümüzdeki soldan devam ediyoruz. Mecburi sağ diyor. Sol diyor, özür dilerim. Buradan tekrar mecburi bir sol yapıyorum. Mecburi soldan sonra sağ ve sonra tekrar sol. Buradan sağ yapıyorum. Buradan sol yapıyorum. Çıkmazdan sonra sol yapıyorum. Sonrasında mecburi sol yapıyorum. Birinci sağdan da buradan sonra birinci sağdan gireceğiz. Birinci sağdan giriyorum. Mecburi sol yazıyor. Mecburi soldan girdim. Birinci değil, ikinci sol yazıyor. Yani buradan şu an bulunduğum noktadan değil. Pardon, özür dilerim. Zaten burada aynen. Buradan ikinci sol yok. Direkt sol var. Bunun sonundan devam ediyorum. Döndüm sola. Ee, mecburi sağ sonra sol yazıyor. Bakalım. Mecburi sağ. Evet. Buradan mecburi bir sağ var. Sonrasında aynen sol. Mecburi sağ sonra sol. Buradan sonra da mecburi sol. Şimdi maddeler halinde yazdım. Karıştırmamam lazım hangi sırada olduğumu. Aynen. Mecburi sola döneceğiz şimdi. Mecburi dediğim şey yani sağdan sağ olmadığı için mecburi yazıyorum bu arada. Biraz gıcık sürekli mecburi diyorsam özür dilerim ama bu şekilde yapabildim. Birinci sağdan giriyormuşuz. Mecburi soldan sonra birinci sağ. Sonra sol. Sonrasında tekrar sol. Sonrasında sağ, mecburi sağ. Buradan tekrar sağ yapıyorum. Buradan da mecburi bir sağ veriyor. Tekrar sağ yaptım.
Aynen bu yolun sonunda da mecburi bir sağ var. Ona döneceğim. İnşallah açıklayıcı oluyordur. Uğraşıyorum ben açıklayıcı olması için. Evet, burada da birinci değil, ikinci değil, üçüncü mecburi sağ. Yani şöyle diyeyim burada. Buradan sonra dümdüz devam ediyorsunuz arkadaşlar. Hiç sapmadan. Bu uzun bir yol. Bunu en üstüne kadar çıkıyorsunuz. En aşağıdan en üstüne kadar. Artık en sol yoldayız. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü mecburi artık oluyor. Köşe oluyor orası. Oradan sağa dönüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi mavi oda ve ejder altı odası. Buradan mecburi bir sağ yaptım. Sonrasında tekrar sağ yapıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar bir sağ yapıyorsunuz. Evet. Odaya geldik. Burası ejder altı odası diye geçen o meşhur oda. Hani ben bazı videoları izledim. Kimseyi kınamak istemem. Kimseyi eleştirmek de benim hakkım değildir. Fakat ben açıklayıcı bulamadım. Hani kendim bu şekilde bir rota çizdim. Hani siz daha iyi anlayın diye. Hani ben açıklayıcı bulamadım. Onun dışında benim yaptığım video açıklayıcı oldu mu onun da siz izledikten sonra kararını verin. Fakat ben gayet mantıklı bir şekilde nasıl diyeyim bir yol çizdiğimi düşünüyorum. Hani anlatarak da konuşarak da göstererek de aynı şekilde. Onun dışında bir de bu isterseniz bu notun aynısını açıklamaya da yazayım ben. Hiç şey yapmadan oradan bakarak da birinci sağ birinci sol şeklinde de isteyen de oyuna girip benim alttan sesimi dinleyerek birinci sağ birinci sol gibi tariflerimi dinleyerek devam edebilir. Gördüğünüz gibi ejder altı odası, o çıkmaz olan oda burası. Ejder odası da şurası, mavi oda gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. İnşallah açıklayıcı olmuştur. Ee, beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.